Size Fransa tarihinin en büyük hareketlerinden birinin kırsalı dönüştüren bu hareketin tamamen kazara başladığını söylesem, büyük bir hükümet planından değil, tek bir üstünkörü söylemden. Bugün Fransa'nın tarımsal sendikalarının çiftçiliği sonsuza dek değiştiren kooperatifler büyüleyici hikayesine dalıyoruz. Bu sadece gübre ve süt hakkında bir hikaye değil. Sıradan insanların kazara nasıl güç inşa ettiğinin hikayesi. Hikayemiz kooperatif kelimesi havalı olmadan çok önce başlıyor. Yüzyıllar boyunca Fransız Alpleri ve Jura dağlarındaki çiftçiler safi ihtiyaçtan doğan bu işbirliği biçimini uyguladılar. Yüksek rakımlı meraları ve peynir yapımını paylaştılar. Tıpkı antik lezzetli bir timeshare gibi. Ancak gerçek öncüler on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl tarım dernekleri ve komisleriydi. İngiliz yazar Arthur Young onları gerçek çiftçiler tarlada çalışırken Robert ve kelebekler hakkında tartışan halktan kopuk seçkinler olarak meşhur bir şekilde alay ediyordu. Üçüncü Napolyon altında bu gruplar kırsal nüfusu sakin tutmak için onlara gerçekten yardım etmekten daha çok kullanıldı. Değişim için gerçek katalizör, felaket. bin sekiz yüz yetmişlerde Phylloxera adlı bir haşera Fransa'nın bağlarını harap etti. Bununla savaşmak için hükümet ilk modern sendikaları, bağ savunma sendikaları oluşturdu. İlk kez çiftçiler ortak bir tehditle yüzleşmek için kitlesel olarak örgütleniyordu ve işe yaradı. Bu başarı insanları düşündürdü. Bir böceğe karşı birleşebiliyorsak neden düşen fiyatlara ve yabancı rekabete karşı birleşmeyelim? İşte kaza burada gerçekleşti. bin sekiz yüz seksen dört yılını gösterdiğinde Fransız parlamentosu sendikaları yasalaştırmak için bir yasa tartışıyordu. Sanayi işçileri için. Tasarı sanayi ve ticari çıkarları savunmak için derneklerin kurulmasına izin veriyordu. Tartışma senatoya ulaştığında Doubs bölgesinden Senatör Monsieur Odet araya girip basitçe şunu söyledi ve tarımsal. İşte bu kadar. Sadece üç kelime. Bu ek neredeyse düşünülmeden kabul edildi ve işte oldu. Tarımsal kooperatifler yasalaştı. Bu o kadar kazara olmuştu ki yıllar sonra bir temyiz mahkemesi faaliyetlerinin çoğunun teknik olarak yasa dışı olduğunu fark etti. Ama o zaman durdurmak için çok geçti.
Büyüme kesinlikle patlayıcıydı. bin sekiz yüz seksen beş yılını gösterdiğinde sadece otuz sendikadan bin dokuz yüz ona kadar beş binin üzerine çıktılar. üç çeyrek milyon üyeye ulaştılar. Doğanın bir gücü haline geldiler. Peki bu kazara devler neler yaptı? Her şeyi yaptı aslında. Birincisi toplu alım. E, bu en büyük olanıydı. Gübre, tohum, alet ve hatta makineleri toplu halde satın alarak büyük indirimler aldılar ve yerel tekellerin gücünü kırmayı başardılar. Bazıları tam anlamıyla perakende mağazası haline geldi. Giysi ve sabun sattı. İkincisi toplu satış. Sadece birlikte almadılar, birlikte sattılar. Süt ve peynirden şarap ve sebzelere kadar her şeyi topladılar, sınıflandırdılar ve pazarladılar. Bu küçük çiftçilere dev bir şirketin pazarlık gücünü verdi. Şarap için Burgundy veya peynir için Alpler gibi belirli bir ürünle ünlü bölgeler kooperatif güç merkezleri haline geldi. Üçüncüsü Daughter Organizations. Büyüdükçe belirli görevler için özelleşmiş kooperatifler oluşturdular. En önemli ikisini zikredecek olursak kredi dernekleri ve sigorta dernekleriydi. İşte bu ikisinin başlaması için ciddi devlet yardımı gerekiyordu. Devlet basitçe çiftçilere kredi kabul ettirmek için yalvarmak zorunda kaldı ve bin dokuz yüz altı yılında onları finanse etmek için özel yasalar çıkardı. Sigorta için bin dokuz yüz ikide çıkarılan bir yasa kooperatiflere büyük şirketlerle yarışmaları için bir takım indirimler sağladı. Bu tartışmalıydı. Daha hızlı sonuçlar için saf kendi kendine yardım idealinden fedakarlık etmek anlamına geliyordu. Peki bu kazara devrim tam bir başarı mıydı? bin dokuz yüz on dört yılına gelindiğinde sonuçlar karışıktı. Bir yandan eğitimsel etkiler muazzamdı. İlk kez yeni tarım bilimi ve tekniklerinin tüm kırsala ulaşacak bir kanalı vardı artık. Çiftçiler arasında inanılmaz bir dayanışma inşa edildi. Öte yandan Fransa'nın tamamını fethetmişlerdi. Yaklaşık her on çiftçiden sadece biri aktif üyeydi. Birçok bölgede hiç kooperatif yoktu ve o toprak sahibiyle işçi arasındaki dayanışma rüyası başarısız oldu. İşverenlerin kooperatiflerden dışlanan çiftlik işçileri tıpkı şehirlerde olduğu gibi kendi sendikalarını kurmaya başladılar. Hareket genç, kırılgan ve geleceği belirsizdi.
Fransa'da tarım sendikalarının hikayesi değişimin her zaman yukarıdan aşağıya gelmediğinin güçlü bir hatırlatıcısıdır. Bazen tek bir öneride paylaşılan bir ihtiyaçtan ve birlikte çalışan insanların gücünden gelir. Evet, kazara olmuştu ama kesinlikle devrimciydi. Siz ne düşünüyorsunuz? Günümüzde bu tür kazara ihtiyaçtan doğan örnekler var mı?